Evet, Yörük göçünde Yörük kadınlarımız, Yörük kızlarımız yine en ön saflarda.
Kadın gücü.
Yörük kadını demek ne demek?
Özgürlük ya. Kendine güvenen. Her dediğini yapan, her şeyi yapan.
Evet, kıl çadırda çadırın bütün yükünü, bütün cefasını, bütün sıkıntısını çeken tek kişi Yörük kadını.
Her şeye rağmen. Evet. Evet.
Akşam yemeğini düşünen, sabah kahvaltısını düşünen, açlığını, yokluğunu, varlığını, oranın geçimini yapan.
Yörük kadını.
Evet, nasıl Korkuteli'ndeki bu festivalle ilgili her yıl katılıyor musunuz? Hangi grubuz? Nereden katılıyoruz?
Biz Büyükköy köyünden geliyoruz. Yani her yıl olsa her yıl katılıyoruz. Bu sene daha birkaç senedir yapılmıyordu. Bu sene daha yenice başladı. İnşallah ileriki senelerde de katılmaya devam edeceğiz.
Evet, en ön saflarda Yörük kadını. Hemen bir genç arkadaşıma daha merhaba diyeceğim. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi senin kıyafetlerin diğer arkadaşlarımızdan biraz daha farklı. Bana kıyafetlerini anlatır mısın?
Bu krap oluyor. Krap anlamında geçiyor. Geri hepsi aynı zaten. Bu sadece farklı.
Gelinlerde mi acaba bu kullanılıyor?
Gelinler keşkek dövmede kullanıyor bu grabı. Normalde herkes takmaz ama bizim köyümüzde sürekli takılan bir şey. İsteyen yazmada takabiliyor, isteyen bunu takıyor. Genellikle bizim keşkek dövme, düğünlerde keşkek dövme merasimimiz var. Orada gelinler gelin olduklarını belli etmek için bu şekilde takarlar.
Aha, bana kıyafetin diğer bölümlerini de anlatırsan.
Diğer bölümleri bu kepe, bu üstünün ceketi anlamına geliyor. Bu zıbını deniyor. Bu içlik. Altında bir de göğneğimiz var. Bir de donumuz var. Şalvarımız, büyük bir şalvarımız var. Başka şu zıbını bunlar bayağı zahmetli bir şekilde dikiliyor. Bayağı bir ay, iki ay uğraş.
Kaç kat giysi var mesela?
Burada bir, iki, bayağı bir 5-6 kat vardır.
Aç bir açalak göster.
5-6 kat vardır.
Onu açalak göster bak. Altında şu var. Göğni, göğni.
O nedir?
Bu işlemeli oluyor.
Bu işli.
Aha.
Bu zıbını üçeti.
Ben dikiyorum bunları.
Bu kepesi.
Bu kuşağı.
Kuşağı.
Kuşağındaki renkler de ayrı bir şeyi simgeliyor mu?
Evet.
Aha.
Neleri simgeliyor?
Yöresel kıyafetlerimin içindeki şeyleri, kozaları, eski zamanki şeyleri şey yapıyor yani.
Renklerin ayrı bir önemi mi var?
Ya önemi yok da öyle eskiden beri böyle gelmiş, biz de aynı devam ettiriyoruz.
Gömleklerimiz de böyle işleli.
Üzerindeki renge uyum
Evet.
He.
sağlasın diye.
Beyaz gömlekler de böyle işleli.
Hı hı.
Gelinle
Her genç kızın çeyizinde halen bu kıyafetten olur mu?
gelin halen var. Evet, keşke bu kıyafeti var.
Yörük kadının, yörük kızının vazgeçilmez ilk çeyizi bu mudur?
Yörük ilk çeyizi budur.
Kız beşikte, kıyafet sandıkta.
Sandıkta. <laughs>
Evet, teyzem seni tanıyabilir miyim?
He.
İsmin nedir?
Zühra Boran.
Zühra teyze, Korkutelili misin?
He. Büyükköylü. Korkuteli Büyükköylü.
Büyükköylüsün. Yaş kaç?
60.
60. Yine Yörük kadınının çektiği cefaları çeken isimlerdensin sen de.
Evet. Evet. Evet.
Yörük olmak zor mu?
Zor değil. Bize göre zor değil.
Maddi durumlarda zorlayan yerler oluyor da zor değil.
Evet.
Herkesin alıştığına şey.
Hı. Yörüklerde ayrı bir birlik, beraberlik var, kaynaşma var, birbirini tutma var.
Var, var, var. Evet.
Ne güzel, bu kültürü gençlere de yayıyorsunuz.
Yayıyoruz işte. Gençler de yetiştiriyoruz arkadan.
Umut var.
Var.
Bu gelenek, bu kültür kaybolmayacak.
Kaybolmayacak, sürdüreceğiz.
İnşallah. Festival nasıl gidiyor?
İyi gidiyorum.
Bismillah diye kortejle başlıyoruz.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu ola.
Hayırlı uğurlu olsun.